Evet sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, sizlerle bugün basınç ünitesine giriş yapacağız ve bugünkü alt başlığımız katı basıncı. Evet, katı basıncını Evet, katı basıncından bahsedecek olursak yazın kumsalda kumun üzerine iki ayağımızla mı bastığımızda yoksa tek ayağımızla mı bastığımızda kumda daha fazla e, bu bir etki yaratabiliriz. Sevgili gençler, bizler kuma tek ayağımızla bastığımızda daha fazla etki yaratmaktayız. Aslında bu yarattığımız etkiye biz basınç adını veriyoruz. Basıncı nasıl gösteririz? P eşittir F bölü S'tir. Burada P dediğim şey basınçtır. F uygulanan dik kuvvettir. S ise yüzey alanıdır deriz. Evet, uygulanan dik kuvvet diyoruz çünkü bulunduğumuz yüzeye uygulanan dik kuvvet bizim için önemlidir ve uyguladığımız, bu kuvvete uyguladığımız yüzey alanımız bizim için önemlidir. Buradan baktığımız zaman hemen matematikte devreye girer. Basınç için kuvvet ile doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılıdır deriz. Hemen bir örneğimizi şöyle vererek pekiştirelim konuyu. Evet, demiştik ya, kuma tek ayağımızla mı yoksa iki ayağımızla mı basarsak kumda daha fazla göçüye, daha fazla etkiye sebep oluruz. Evet, aslında tek ayağımızla bastığımız zaman oradaki yüzey alanını daha çok küçültmüş oluruz. Daha çok küçülttüğümüz için de biz daha fazla etki oluşturmuş oluruz. İşte buradan şunu çıkartıyoruz. Yüzey alanı ile basınç ters orantılı. Şunu düşünelim sevgili öğrenciler, hiçbirimiz e, kışın kar yağdığında topuklu ayakkabı giymeyiz. Çünkü biliriz ki yüzey alanını küçülttüğümüzde topuklarımız hemen karın içerisine batar. Ya da öğretmenim başka bir örnek derseniz kumda ya da toprak zeminde hiçbir zaman topuklu ayakkabı ile dolaşmayız. Çünkü topuklarımız hemen o bulunduğumuz yere, yerin içerisine göçmektedir. Tam tersi kışın kar yağdığında seçtiğimiz ayakkabılara dikkat ettiğim edersek eğer onların tabanları daha geniştir. Daha geniş olmasının sebebi yüzey alanını büyütüp basıncı azaltmaktır. Basınç da o bölgede aslında oluşturulan etkidir diyebiliriz.
Evet sevgili gençler, elimizde üçer tane e, ekranda gördüğünüz gibi dikdörtgenler prizmamız olsa ve bunları şöyle bir yer zeminine, bir kum zeminine bıraksak, birinci, ikinci ve üçüncü durumdaki basınçlarını kıyaslayalım. Öncelikle P bir diyelim. Birinci basıncıma. F bölü S demiştik. Bakalım alt tarafa etkiyen toplam kuvvet ne kadar? Burada her üç tane dikdörtgenler prizmasında özdeş olduğunu kabul edersek her birinin ağırlığına G diyebiliriz. Ve bunların hepsinin tabana doğru da uyguladığı bir kuvvet vardır. Toplam kuvvet bir, iki, üç G olarak söylenebilir. Yüzey alanına baktığımız zaman bakın yüzey alanı e, şu bölmeye S dersek, bu bölmeye eğer iki S dersek yüzey alanı iki. P iki, ikinci duruma bakalım. Yine her bir buradaki dikdörtgenler prizmamın ağırlığına G dersem toplamda üç G'lik bir ağırlığım var ve yüzey alanım yine iki S. Peki üçüncü duruma bakarsak sevgili gençler, burada da toplamda üç birimlik bir ağırlığım var. üç G'lik ve yüzey alanım ise S. Şunu biliyorum ben. Eğer ki benim ağırlığım her üç durumda da aynı ise ben bu sefer yüzey alanlarına bakarım. Şunu söylemiştik. Yüzey alanı basınç ile ters orantılıdır. Hemen şunu tekrar not alalım. Basınç ile yüzey alanı ters orantılıdır. Evet, burada baktığımız zaman ağırlıkları aynı ise hangisinin yüzey alanı daha az ise onun basıncı daha fazladır. Öyleyse P üçün basıncı en fazladır. P bir ve P ikininki eşittir. Bakın her ikisinin de iki S'lik bir yüzey alanı var. Tabii hocam biz bunları bu şekilde basamak basamak yazmayıp yapabilir miydik? Şöyle bir şey daha yapabilirdik sevgili gençler. Onu da hemen kırmızıyla gösterelim. Her üçünün de toplam ağırlığı aynı ise tek tek yazmama gerek olmadan sadece yüzey alanlarına bakarak bu sonuca varabilirdim. Şuna da dikkat edelim. Birinci ve ikinci durumda şekillerin görüntüleri farklı. Bakın ikisi yan yana bir dik, üçü yan yana. Şekil benim için önemli değil. Ben burada yere tabana uygulanan toplam ağırlığa bakıyorum ve onun yüzey alanına bölüyorum. Bana basıncı vermiş oluyor.
Peki devam edersek, Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S için yayınladığı örnek sorulardan çözeceğim şimdi sizlere. Evet, önce soruyu okuyalım. Buna göre kalan parçaların zemine uyguladıkları basıncın başlangıçtakine göre değişimi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Öğretmen tahtaya çizdiği özdeş küplerden oluşan şekillerden taradığı kısımların kesilerek atılmasını istiyor. Sevgili gençler bakın. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane küpüm vardı. Başlangıçta üç birimlik alanım vardı. Aslında ilk başlangıçta benim üç B'lik bir basıncım vardı. Evet, bunu kesmişiz. bir, iki, üç birimlik bir küpüm kalmış. üç birimlikte bir yüzey alanım varsa basıncım P'dir. üç P'den P'ye doğru azalmış. Bakın zaten önce şuna da sizlerle birlikte bakabiliriz. Baktığınız zaman yüzey alanı değişmemiş ilk baştakine göre ama kendisini etkileyen ağırlık, dik kuvvet azalmış. Bakın ilk etapta yüzey alanı yine üç birimdi. Toplamda dokuz birimlik bir kübüm vardı. Sonra altı birimliğini almış, üç birimlik bir küp kalmış. Dolayısıyla benim basıncım azalmış. Peki L'ye bakalım. Ee, yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birimlik bir küpüm var. üç birimlik yüzeyim var. üç B basıncım. Sonra bunu almışım ve bu kalmış. bir, iki, üç birimlik bir e, ağırlığım, bir birimlik yüzey alanım var. Yine üç B. Bir de şöyle de bakabilirdik. Bakın diklemesine kestiğinde aslında bunlar eşit parça oldukları için bu üç birimi almış, üç birim almış, burada üç birim kalmış. Yani ağırlık ve yüzey alanını eşit miktarda aldığı için şu an basıncım değişmedi. Peki ya P'de ne olur? Yine baktığımda dokuz birimlik bir ağırlığım var, üç birimlik yüzeyim var. İlk etapta üç P'ydi basıncım. Sonra şu e, taralı alanı çıkarttım. altı birimlik bir e, kübüm var. iki birimlik yüzey alanım var. üç P. Yine basıncım değişmedi. Bunu şöyle söyleyebilirdim. Tıpkı deminki gibi bakın her bir parça üç birimlik ağırlığı teşkil ediyordu. Eşit bir miktarda aldığı için ağırlık ve yüzey alanı doğru orantılı olarak şekilden azaldı. Onun için de şeklin basıncı üçüncü şekilde M'de ilk baştakine göre değişmedi. Doğru cevabım C şıkkındaki gibidir derim. Evet, yeni bir soru. Aşağıda özdeş bloklardan oluşturulmuş şekiller verilmiştir. Verilen şekiller ile ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım.
Her birinin bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Her birinin ağırlığı farklı. Yani birincisinde dört birimlik, ikincisinde beş birimlik, üçüncüsünde üç birimlik bir ağırlığım var. Ama bloklarım özdeş. Yani her birine G ağırlığı diyebilirim. Evet, bakalım hangisi yanlış? Birinci şekil saat yönünün tersine şu şekilde yüz seksen derece döndürüldüğünde basınç iki katına çıkar. Sevgili gençler, ilk etapta bakın yüzey alanım iki birim. Ağırlığım dörttü. iki birimlik bir yüzey alanım vardı. iki P'lik basıncım vardı. Şimdi bunu saat yönünün tersine döndürdüğümde yüz seksen derece, bakın bu şekil ne olur biliyor musunuz? Hemen kafanızda hayal etmenizi sağlayacağım. Şekil tam bu hale gelir. Yani taban ile etki eden yüzey alanı bir birime düşer. Dolayısıyla ağırlığım dört G iken yüzey alanım bir olur ve basıncım dört P olur. Benim basıncım iki katına çıktı. iki P'den dört P'ye çıktı. Devam edersem ikinci şekilde basınç diğer şekillere göre en fazladır. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi baktığımızda birinci, ikinci ve üçüncü şekilde her üçünde de yüzey alanı aynı. Öyleyse benim için belirleyici olan nedir biliyor musunuz? Ağırlıktır. Hangisinin ağırlığı fazla? Tabii ki ikinci şeklin ağırlığı daha fazla. Öyleyse basıncı en fazladır. Üçüncü şekil saat yönünde üç yüz altmış derece döndürüldüğünde basıncı artar. Sevgili gençler, üç yüz altmış derece döndürdüğünüzde siz aynı noktaya getirirsiniz. Dolayısıyla basıncınız artmaz. Basıncı değişmez şeklinde olur. D'ye bakalım ama bir de D'yi çözelim. Birinci şekil bulunduğunun tam tersine çevrildiğinde yüzey alanının basıncı etkisi gözlemlenmiş olur. Evet, yüzey alanının basıncına etkisi gözlemlenir. Neden biliyor musunuz? Her iki durumda da bu şekilde de ters çevrildiğinde de ağırlık aynı. Ağırlığım aynı ise ben burada önce iki birimken yüzey alanını sonra bir birime düşürüyorsam yüzey alanının basıncı olan etkisini gözlemlemiş olurum. Bu da doğru bir cevaptır deriz. Evet, bir başka sorumuz daha. Basınç bir yüzey üzerine etki eden dik kuvvettir. Katılarda basınç ağırlık ile doğru orantılı, temas yüzeyi ile ters orantılı olarak değişmektedir. Özdeş küpler kullanılarak aşağıdaki şekiller oluşturulmuştur. Bu şekillerin zemine yapmış oldukları basınçların grafiğini sormuş bize. Hadi bakalım sevgili gençler. Yine küpler özdeş. Çok önemli. Her birinin ağırlığı aynı. bir, iki, üç, dört birimlik bir ağırlığım var. Yüzey alanı bakın zemin ile Temas eden yüzey alanına bakıyorum. Bir birimse burada dört P'lik bir basınç vardır. Burada bir, iki, üç, dört ağırlığım, bakın yüzey alanım iki ise iki P'lik bir basıncım vardır. Burada bir, iki, üç, dört birimlik bir ağırlığım varken yüzey alanım burada iki birim ise toplam iki P'lik bir basıncım vardır. O zaman ilk durumda basıncım en fazladır. Diğer iki durumda basınçlar eşittir ve fark ettiyseniz ilk durumun yarısıdır. O zaman cevabı D şıkkındaki gibi söyleyebiliriz. Bakın iki ve üçün basıncı iki P, birincinin basıncını dört P şeklinde söyleyebiliriz. Evet, yeni bir sorumuz daha var. Buna göre kolinin belirtilen konumlarda zemine yaptığı basınçların doğru olarak çizildiği grafik aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, katı basıncı cismin ağırlığı ile doğru, temas yüzeyi ile ters orantılıdır. Dikdörtgenler prizması şeklindeki koliyi Ahmet şekildeki gibi dört farklı duruma gelecek şekilde yuvarlıyor. Birinci konumdan başlıyor, ikinci, üçüncü, dördüncü konuma doğru gidiyor. Bakın ilk durumda yer ile temas ettiği noktaya bakın. Çok az. Öyleyse her dört durumda koli aynı koli ise ağırlığı aynı. O zaman ben neyi kıyaslayabilirim? Ancak yüzey alanını kıyaslayabilirim. Yüzey alanım azalırsa basıncım artar. Yüzey alanım artarsa basıncım azalır. Yüzey alanım en az. Öyleyse birinci şekilde basıncım en fazla. Sonra ikinci konuma geldim. üç ve dörtte fark ettiyseniz yüzey alanım aynı. Yüzey alanım aynı ise basıncım aynı olmalı. üç ve dörtte basıncım aynı olmalı. İki şıkkı daha eledim. Tek şıkta kaldım ama gerçekten D şıkkı doğru mu? Hadi bir kontrol edelim. İkinci konumdaki basınç üç ve dörde göre daha fazla. Evet, daha fazla. Ağırlığım aynı olmasına rağmen yüzey alanım daha azalmış. Yüzey alanımın azalması demek benim basıncımın daha çok artması demektir derim. Cevabımız D şıkkıdır deriz.